Rüyada dozer görmek rüya sahibinin başarılı bir hayat yaşayacağına, öyle ki hayatının her alanında yaşayacağı başarılar sayesinde etrafında herkes sizden bahsedecek. Bu rüya nasiplerin birdenbire artacağını ve iş hayatında karşınıza büyük şanslar çıkacak. Belki elinize toplu bir para geçebilir. Belki de ev ya da araba gibi bir mülk sahibi olabilirsiniz. Rüyada dozer kullanmak. Rüyada dozer kullanmak rüya sahibinin bir anda hayatında yaşayacağı büyük bir iş girişimine delalet eder. Bu rüya kişinin yaşamında atacağı önemli bir adım veya önemli bir karara yorulur. Öyle işler yapacaksınız ki etrafınızda tanıdığınız tanımadığınız herkes sizi takdir edecek. Rüyada dozer kepçesi görmek. Rüyada dozer kepçesi görmek rüya sahibi açısından büyük bir zenginliğin yakında kapısını vuracağını işaret eder. Yaptığınız işte belli bir süre sonra en iyi olacaksınız. İşinizde lider olacak ve takdir göreceksiniz. Hayatınızda dönüm noktası olacak bir gelişme yaşayabilirsiniz. Rüyada dozer kepçesi görmek bu gibi yorumlara sebep olabilir. Rüyada dozer sürmek. Rüyada dozer sürmek rüya sahibinin yıllarca hayatı boyunca elde ettiği birikimlerini hayırlı ve bir işe kullanacağına işaret eder. Hayattaki en büyük hedefiniz neyse, ona yakın bir zamanda ulaşama ihtimaliniz yüksek demektir. Rüyada dozere binmek. Rüyada dozere binmek rüya sahibinin karşılaşacağı zorlukları kolay ve hızlı bir şekilde atlatacağına delalettir. İşinizde en iyi yerlere gelecek ve karlı adımlar atacağınıza delalet eder.